Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Tecno Spark 9 Pro modeline format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan bu işlemi yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Şimdi cihazımıza format atmamız için cihazı kapatıyoruz. Arkadaşlar cihazımız kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna basılı tutuyoruz. Basılı tutarken açma kapama tuşuna basılı tutuyoruz.
Selamünaleyküm. Fatura alabiliyor muyum? Abi şu an sıkıntı var otomatikte alamıyorum. Sistemde. Hı.
10 saniye 15 saniye bekledikten sonra açma kapamadan elimizi bırakıyoruz. Ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Komut yok yazısı gelecek. No komut. Açma kapama tuşuna basılı tutarken ses yükseltme tuşuna bir defa basıyoruz, bırakıyoruz. Format işlemi, format menüsü gelmiş bulunuyor. Bu menüden ses kısma tuşu ile Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. Ses kısma tuşu ile Factory Data Reset'e gelip açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. Format işlemi başlıyor arkadaşlar. Tecno Spark 9 Pro format bu şekilde atılıyor. Tekrardan söylemek istiyorum. Açıklama kısmını okumadan bu işlemi kesinlikle yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar.